Evet dostlar, neredeyiz? Lisanslı bir yeni bir deneme bonusu için yeni bir bahis sitesindeyiz. Sözümüzü tuttuk mu? Tuttuk. Her zaman size yeni bir bahis sitesi buluyor muyuz? Buluyoruz. Bu sayede yeni bir deneme bonusu buluyor muyuz? Buluyoruz. İşte neredeyiz? Farkbet'teyiz. Farkbet'te arkadaşlar sizin için hoş geldin bonusu var. Kayıp bonusu var. Yatırım bonusu var. Ve sizin için daha önce kesinlikle denemediğiniz Diamond Strike oyununda tam tamına dört yüz kırk dört free spin deneme bonusu var arkadaşlar. Sizler de deneme bonusu bulamadıysanız, bugün farklı bir oyun oynamak istiyorsanız ve kazanma ümidiniz varsa kesinlikle bence denemelisiniz. Boş gün yerine dört yüz kırk dört free spin bence gayet güzeldir. Umarım yediler gelir ve güzel bir kazanç elde edersiniz. Kendinize iyi bakın dostlar ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki her gün sizlere yeni deneme bonusları verdiğimi daha iyi görebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.